Soru ne diyor? Ekim ayının ilk yirmi gününün sıcaklık ortalaması on yedi santigrat derecedir. Son on gününün sıcaklık ortalaması kaç olmalı ki Ekim ayının sıcaklık ortalaması on beş santigrat derece olsun diyor. Şimdi biz bunu karışım gibi çözelim mi? Yani şöyle yapalım. Hani ilk yirmi günü sanki yirmi litre, yirmi gram gibi alalım. Ee, sıcaklığı da buradaki tuz çözeltisi gibi düşünelim. on yedi. Yani yirmi litrelik bir karışım var. İşte yüzde on yedisi e, tuz gibi bir mantık kullanacağım burada. Son on gün diyor. Yani on gün var. Çarpı diyeceğiz ki buradaki sıcaklığı bilmiyoruz. Hani ortalaması x olsun. Şimdi şunların toplamı ne? otuz. otuz çarpı e, ayın ortalama sıcaklığının on beş santigrat derece olmasını istiyorduk. O yüzden buraya çarpı neye getirdik? on beşi getirdik. Bundan sonrası işlem. Şu sıfırlardan birer tane gönderelim. Evet, burası kaç yaptı? otuz dört. Artı x kaldı. Şurada da kırk beş. Yani ne yapacağız? kırk beşten otuz dördü çıkartıyoruz. Ne gelecek? on bir gelecek. Demek ki son on günün sıcaklık ortalaması on beş santigrat derece olmalı. Cevabımız nedir? B şıkkıdır. Neymiş bu soru? Diyor ki iki doğal sayıdan biri diğerine bölündüğünde bölüm dokuz kalan on ikidir. Bir dakika, ben bunu hemen şu bölme işlemini bir çevireyim. Şimdi A diye bir sayımız var. B'ye bölüyoruz. Ne diyor? Bölümümüz dokuz, kalanımız da kaçmış? on ikiymiş. Buraya kadar her şey tamam. Ee, bölünen, bölen ve kalanın toplamı yüz yetmiş dört. Bir dakika. Bölünen A, bölen B ve kalan da neydi? on iki idi. Bunların toplamı yüz yetmiş dört diyor. Şimdi biz buradan A artı B'yi yalnız bırakırsak yüz yetmiş dörtten on ikiyi çıkarttık. Ne elde ettik? yüz altmış iki elde ettik. Buraya kadar bir sıkıntı yok. Şimdi bu bölme işlemine bir geri dönelim. Bölme işleminde e, A yerine şunu yazabilir miyiz? dokuz B artı on iki. Tabii ki yazarız. Bu bölme işleminde çok bilinen klasik bir çalışma. Biz gidelim bu A'yı, bu A'yı ne yapalım? Şurada yerine yazalım mı? Şurada. Bak buradaki A'nın yerine yazalım. Yazdığımız zaman buraya dokuz B artı on iki oturdu. Bir de B var. on B artı kaç yaptı? on iki. yüz altmış iki yaptı. Yani geldim ben bunu burada yerine koydum. Ee, yüz altmış ikiden on iki çıktı. yüz elli. B buradan ne geldi? on beş geldi. Evet. Peki soru neydi? Bölünen sayı kaçtır diyor. Yani bölünen sayı da kim? Aslında A'yı soruyor. Şurada bak burayı görüyorsun. Gidelim. B yerine on beşi yazalım. A nedir? dokuz kere on beş. Yazayım şimdi. dokuz kere on beş artı on ikidir.
Evet, çarptığımız zaman ne elde edeceğiz? kırk beş oradan, dört olur oradan yüz otuz beş. Bir de on iki de öyle elimizde var. Evet, bu sorunun cevabı buraya sığdıramayacağım. Şuraya yazıyorum. yüz kırk yedi geldi. Evet, cevabımız nedir? yüz kırk yedidir. Şıklarda da Denizli'de görünüyor. Evet, bir bakalım nasıl bir şeysin sen. Bir kazağa bir nokta iki liralık iplik harcanıyor. on kazak yetmiş liraya ördürülüyor. elli çift kazak yaptırılarak düzinesi iki yüz kırk liradan satılıyor. Şimdi soru çok karışık göründü bir an bana. İlk önce düzine kavramının ne olduğunu anlamamız gerekiyor. Şimdi düzine on iki adet bir paket yaparsak biz ona bir düzine diyoruz. Onu bir bileceğiz. Düzine kavramı ne olduğunu bileceğiz. Nasıl bir varsayımla başladık bu soruya? Şimdi ilk önce hangi iş yaptırılıyor onu bir bulalım. elli çift kazak yaptırılıyor diyor. O zaman şöyle yazacağım. elli çarpı ee, bir bakıyorum şöyle elli çift kazak diyor. O zaman elli çarpı iki, yani ne var o zaman? yüz kazak yaptırılacak. yüz yaptırılıyor. Kısaltalım. Yaptırılıyor. Yazacağım. Sonra ne oluyor? Şimdi bak, e, her kazak, on kazak yetmiş liraya ördürülüyorsa yüz kazak ne yapar? yedi yüz liraya ördürülür. yedi yüz liraya ne yapıldı? Ördürüldü. Onu da yazdım. Burada sakin olmak istiyorum çünkü e, işlem hatası yapmak istemiyorum. Bir de mantığını tam anlamam lazım. Bu arada yüz tane bizim kazağımız vardı. Şurası. Bunların her biri için bir nokta iki liralık iplik harcandığına göre bu bir nokta iki yüze çarparsak bir de yüz yirmi T L'de nedir? İplik parasıdır. Evet, durum bu. Yani baktığımız zaman aslında yüz kazak için harcanan para sekiz yüz yirmi liradır. Yani ördürme yedi yüz, iplik için yüz yirmi, yedi yüz, sekiz yüz yirmi liradır. Buraya kadar bir sıkıntımız yok. Şimdi pekala, başka ne var? Diyor ki e, düzinesi iki yüz kırk liradan satılıyor diyor. Şimdi bir dakika. Biz yüz tane kazak yaptırdık. Şimdi her düzine on ikide bir olduğu için bunu on ikiye böldük. Bu miktar, yani burada kaç tane kazak olduğu yazıyor. iki yüz kırk liradan satılacakmış. Bakalım elimize geçen para ne? Şimdi şöyle gitti. Burada iki kaldı. Elimize geçen para buradan iki bin. iki bin lira elimize para geçti. bin sekiz yüz lirada biz ne yaptık? bin sekiz yüz diyorum. sekiz yüz yirmi lirada biz ne yaptık? Harcadık. O halde bunları çıkarttığımız zaman Kaçta kar edeceğimizi bulacağız. sıfır, sekiz, dokuzdan sekiz çıktı bir, bin yüz seksen. Evet, cevabımız ne çıktı? A şıkkı çıktı. Durum bu. Şimdi şurada kafanı karıştırabilir. yüz on ikiye böldük ama hani burada tam şey kazak sayısı yok gibi düşünebilirsin ama e, bu orantısal olarak o para e, paylaştırılabilir. Yani tam bir adet miktarı değil de işte hani üç kazak on liraysa bir kazak üç nokta üç liradır e, gibi bir mantık kullanılabilir, anlıyor musun? Yani o açıdan buraya takılmanı istemiyorum. Ne diyor? Bir toptancıda A marka kutu kolaların dörtlü paketleri üç T L, B marka kutu kolaların yedili paketleri sekiz T L'dir. doksan beş lira kutu kola alan Laz Bakkal'ın, burada Laz Bakkal herhalde soruyu biraz espri katabilmek için yapılmış. Aldığı toplam kutu kola sayısı aşağıdakilerin hangisi olamaz diye bir soru. Şimdi soru karışık görünüyor. Ben iki tane bölüm açacağım. Şimdi dörtlü kola kutularını bir de yedili diye ayırayım. Yedili. Evet. Şimdi bunların her biri üç T L'den gidiyor. Bunların her biri de sekiz T L'den gidiyor. Şimdi pekala ne oldu? Şimdi doksan beş liralık ne yapmış? Kola almış. O zaman yani buradan x tane alsa üç x. Buradan y tane alsa ne yapar? sekiz y lira para verir. Bunların toplamı ne kadarmış? doksan beş T L'ymiş lira. Şimdi buradan ne yapmamız gerekiyor? X'in ve Y'nin yerine gelebilecek sayıları keşfetmemiz gerekiyor. Şöyle bir renk değiştirelim. Şimdi şuradan başlayacağım. İlk önce Y'ye on versem seksen, on bir versem seksen sekiz, on iki versem doksan altı geçer. Yani Y'nin ilk değeri on bir gibi görünüyor. Şimdi on bir için bir değer gelecek mi? Onu bilmiyorum şu an. seksen sekizi buradan çıkarttığımız zaman ne geldi? yedi geldi. Hayır. Bu on bir işe yaramadı. Geç bunu. Onu bir deneyelim. Bir aşağı iniyorum. seksen, buradan on beş, beş. Evet. Ne oldu? Burası o zaman beş çıktı. Ya bu tabii ki x'in değeri bu arada. Tamam. Şimdi bundan sonrası şu. Bu on olduğu zaman bu beş oluyor. Bu doğal sayılarda bir çalışmamız vardı. İlk böyle bir değer bulduktan sonra karşı tarafın katsayısı kadar artırıp azaltacağız. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Şimdi beşi, burada sekiz var ya, sekiz kadar artır. Ne oldu? on üç. Bu onu karşı tarafın değeri kadar azalt. yedi. Devam edeceğim. Sonra bunu tekrar sekiz artır. Kaç yaptı? yirmi bir. Burayı ne yapacağız? üç azaltacağız. dört. Sonra burayı yirmi dokuz yaptık. Burayı da üç azalttık. bir yaptık. Daha da inemeyiz. Çünkü bundan sonrası doksan beşi geçer toplam olarak. Peki soru bitti mi şimdi? Soru bitmedi. Bu bize ne diyor?
beş tane buradan diyor. Evet. on tane de buradan diyor. Kola sayısı, kutu kola sayısı hangisi olamaz diye sormuş. Şöyle bir çalışma yapmamız gerekiyor. Şimdi mesela şurayı ele aldığımızı düşünelim. Soru biraz uzadı ama anlaman için de biraz rahat çözmeye çalışıyorum. Şimdi beş tane buradan alırsan, şimdi dörtlü ya bunlar. beş kere dört, bak şuradan bahsediyorum. Şimdi burada beş tane düşün. Burada dörtlü e, paket var. O halde buradan bir yirmi gelir. beş kere dört yirmi. Artı on kere yediden de yetmiş. Evet. Yani doksan tane kola almış olabilir. doksan kutu almış olabilir. Cevap o yüzden bu olamaz. Peki şuna gelelim. Aynı şeyi yapacağız. Ne yapacağız biz? on üçü dört ile çarpacağız. on üçü dört ile çarptığımız zaman ne oldu? elli iki. Artı yediyi yedi ile çarptık. Ne yaptı? kırk dokuz. Bunun toplamı da ne geldi? yüz bir geldi. yüz bir cevaplarda var. Demek ki bu da olabilir. Evet, deneyeceğiz. Başka şansımız yok. Şimdi burada yirmi biri koydum. yirmi dört ile çarptım ne yaptı? seksen dört. Sonra dördü yedi ile çarptım yirmi sekiz. Bu da ne geldi? yüz on iki geldi. yüz on iki cevaplarda var. Bu da olabilirmiş. Yani olamaz derken demin eğer olamaz desem düzelteyim cümleyi. Bu değer de olabilir. Biz olamazı arıyoruz. Onu da unutmayalım. Son olarak şuna deneyeceğiz. Şu an atla, atladığımız sayı yüz sekiz. Sanki bu gibi duruyor. Ee, ve değerler de büyüyor aslında. Bunun cevabı olduğu kesin. Ama ben yine de devam edeyim. yirmi dokuzu biz burada dört ile çarptığımız zaman yüz on altı yaptı. Evet. Artı biri de yedi ile çarptık. yedi yaptı. Bu değerde ne geldi? yüz yirmi üç geldi. Evet. yüz yirmi üç demek ki bu da ne yapabilir? Olabilir. Olamayacak cevap yüz sekizdir. Yani Ceyhan'dır. Bu soruyu ben tekrar e, seyretmeni, dinlemeni isterim açıkçası. Güzel bir soruydu. Kafa karıştırıcıydı. Yani nitelikli sorulardan. Ne diyor soruda? Aslı cebindeki paranın yarısını, üçte birini ve sekizde birini toplayıp on iki lira daha eklersem paramı buluyorum diyor. Bir dakika. Şimdi Aslı ne diyor? Paranın yarısını, cebimdeki paranın yarısını diyor. Cebimdeki parası x olsun. Bunun yarısı. Sonra üçte biri ve sekizde biri bu yani. Bunları diyor toplayıp diyor on iki lira eklersem diyor zaten paramın kendisini buluyorum diyor. O zaman bu x'e eşit. Çok basit bir soru. Sadece payda eşitleyeceğiz, işlem yapacağız. Başka bir şeyimiz yok. Paydalar benim gördüğüm kadarıyla nerede birleşir? yirmi dörtte birleştirebilirim aslında, evet. Şurayı neye çarpacağım yirmi dörtte birleştirmek için? on iki ile. Burayı sekiz, burayı da üçe genişletelim. Şimdi yukarıda on iki, yirmi üç oldu. yirmi üç x bölü yirmi dört artı on iki eşittir x.
Şimdi buradan şu ifadeyi karşı tarafa attığım zaman on iki burada kalsın. Ne oldu? X eksi yirmi üç x bölü yirmi dört. Şimdi yirmi dördü bundan çarptım, yirmi dört x. yirmi dört x'ten yirmi üç x çıktı. X kaldı. Yani x bölü yirmi dört eşittir on iki kaldı. Yani e, buradan on iki ile yirmi dördü çarparsak zaten x'i elde ediyoruz. O da nedir? iki yüz seksen sekizdir. Çünkü on ikinin karesi yüz kırk dört, bir de ikiye çarptım. iki yüz seksen sekiz oldu. Soru bu muydu? Aslı'nın cebindeki para, evet, aynen buydu. Yani cevabımız nedir? E şıkkıdır. Pekala. Soruda bir bakalım neler var. Sabit hızla su akıtan bir A musluğu şekildeki verilen koni ve silindir biçimindeki yükseklikleri eşit olan kabı dolduracaklar diyor. Buna göre suyun yüksekliğinin zamana bağlı değişimini gösteren grafik aşağıdakilerden hangisi olabilir diye sormuş. Şimdi şöyle bir şey düşünüyorum. Hani e, buradaki burası çok dar bir alan olduğu için e, su hızı yük, yükseklik e, anlamında hızı diyorum. Yukarıya doğru daha hızlı yükselir. Alan genişledikçe hızı azalacaktır. Şimdi bir bakalım. Hızı sabit bir kere gitmez. Bunun hızı sabit gitmez. Nasıl gider? İlk önce çok hızlı dolar, sonra gitgide yavaşlar. Şimdi bak bu sabit gitmiş. Bu cevap olamaz. Sabit gitmiş olamaz. Yani şuraya kadardan bahsediyorum bak. Şurası bu koninin e, dolduğunu gösteren grafik yeri. Bak bu da sabit. Bu da cevap değil. E bu da gitti, cevap değil. O zaman şu ikisinden biri. Şimdi e, bir de nasıl bir durum oluyordu? İlk önce hızlı doluyor, sonra yavaşlıyordu. Şimdi ilk, ilk önce hızlı dolup bak şurası e, daha da hızlanıyor. Bak zaman geçtikçe grafiğin kolu ne oluyor? Yukarıya doğru çıkıyor. Bu daha da hızlandığı anlamına gelir. Cevap bu da olamaz. O zaman cevabımız nedir? D şıkkıdır. Evet, çünkü niye? İlk önce çok hızlı başlıyor, sonra yavaşlıyor. Bak şöyle bir hareket var. Yani şöyle bir hareket var. Bak sonra yavaşlıyor gibi. Şu bölüm orası. Ha, şeyi de değerlendirelim. Buraya kadar dolduktan sonraki hareket ne oluyor? Burada silindirle karşılaşıyor daha sonradan buradaki su, e, akan su. O zaten nedir? Her yerde e, aynı yapıya sahip olduğu için sabit hızla dolacaktır. O yüzden bu da nedir? Sabit bir şekilde şu hareketi yapacaktır. Evet, cevabımız D. Bir tereddütümüz yok. Sadece e, grafiğin ikinci bölümünde göstermek istedim. Geçtim. Evet, ne diyor soru? Tanesi bir nokta yirmi liradan alınan elli tane marulun on tanesi bozuk çıktığı için atılıyor diyor. He, elli tane marulun, evet. Tüm satıştan yüzde yirmi kar sağlamak için kalan marulların tanesi kaç liradan satılmalıdır diye sormuş. Şimdi şöyle düşüneceğim ben. elli çarpı elli çarpı bir nokta yirmi Aslında neye eşittir? altmış liraya eşittir. Şimdi bu altmış lira neyin nesi? Bu ticareti yapacak kişinin alış fiyatı. Evet, alınan diyor çünkü. Peki. Daha sonra yüzde yirmi kar etmek istiyor. Şimdi yüzde yirmi kar etmek için aldığı fiyatın yüzde yirmisi kadar fazlasını kazanması lazım. Yani şu parayı bu adamın kazanması lazım. Kazanması lazım da elindeki madde miktarı ne? Diyor ki on tanesi bozuk çıktı diyor. He. Şimdi on tanesi bozuk çıktı. O zaman kaç tane kaldı? kırk tane kaldı. O zaman kırk çarpı x dememiz yeterli. Evet, bunu bulmamız gerekiyor. Şimdi şuradan işlemimizi devam edelim. Rengi değiştiriyorum. Burası şöyle, şöyle, şöyle gitti. Ne var? altmış. Buradan on iki, yetmiş iki. yetmiş iki. Aslında bu kırk x'e eşit. Ben böyle kırk yapıp direkt x'e ulaşayım. Bir bakalım buradan. Şimdi yetmiş ikiyi dörde bölsem on sekiz yapar. Bir de ona bölsem bir nokta sekiz yapar. O halde kalan marulları bir nokta sekiz T L'den satarsa yüzde yirmi kar yapıyormuş. Yani cevabımız ne? A şıkkında geldi. Peki. Soru, karışım sorusu. Şeker oranı yüzde otuz olan on iki kilogramlık şekerli su karışımına ne yapıyoruz burada? Bununla ilgili çok soru çözdük gerçekten. Ee, yine bir tane daha karşımıza çıktı. Çıksın, sorun değil. İyice pekişsin. Miktarımız on iki, yüzdemiz otuz. Kaç kilogram su ilave edilirse diyor. Bir dakika, su ilave etmekten bahsediyoruz. X kilogram su ilave edeceğiz. Suda ne yok? Şeker yok. Sıfır alıyoruz. Şurada ne diyeceğiz? on iki artı x. Sonra da diyor ki yüzde seksen. Ama bir dakika bak. Burada düşmen gereken bir durum var. Biz burada şekerli suyun karışımının şeker oranından bahsetti. yüzde otuz şeker. Yani burası şeker. Bak burası şeker. Şurası şeker. O zaman bizim buraya da şekeri yazmamız gerekiyor. Ama burada su oranının yüzde seksen olduğu söyleniyor. Yani buraya seksen yazarsam bu soru yok olur. Büyük bir hata olur. O yüzden oraya ne yazacağız? Bir şeyin yüzde sekseni suysa geri kalanı da şekerdir. Yani buraya bizim yazmamız gereken değer yirmi olacak. Evet, sorunun esprisi buydu. Şimdi gerekli sadeleştirmeleri yapalım diyeceğim. Şu zaten çöktü gitti. Arkasından şunun sıfırıyla bunun sıfırını yiyelim. Burada otuz altı var. ikiye çarptım yirmi dört artı iki x. on iki x eşittir ne geldi? altı geldi. Cevabımız nedir? altı kilogram su ilave etmeliymişiz. Yani E şıkkında geldi. Soruda ne diyor? Bir grup arkadaş eşit miktarda para vererek bir piknik yerini kiralayacaktır. Gruba on kişi daha katılınca kişi başına düşen para yüzde kırk azaldığına göre gruba on kişinin gelmesiyle gruptaki kişi sayısı kaç olmuştur diye sormuş. Şöyle yapsak x kişi var diyelim grupta toplam x kişi.
Ve her biri, her biri, bu kişilerin her biri yüz Y, yüz Y e, lira para ödüyor, ödeyecek olsun. Şimdi yüz Y niye aldın diye sor bana. Çünkü birazdan diyor ki kişi başına düşen para yüzde kırk azalacak diyor. Yani yüz alırsam yüzde kırkı daha rahat hesaplanır diye düşündük. Pekala, şimdi devam edelim. Nasıl bir dünyayla karşı karşıyayız onu anlayalım. Şimdi biz bir kere bu piknik yerini normal şartlarda neye e, kiralayabiliyormuşuz? yüz Y çarpı X'e kiralayabiliyormuşuz. Bu aslında nedir? Kiradan bahsediyor değil mi orada? Ben yanlış okumadım. Evet. Bu kiranın tutarı zaten. Ee, şimdi gruba on kişi daha katılınca diyor. O zaman şimdi gruptaki insan sayısı X artı on olacak. Evet, katıldı. Şimdi herkesin ödeyeceği para yüzde kırk azalacak. Yani yüz Y idi ya. Bunun yüzde kırk azalmış hali altmış Y yapar. altmış Y ödeyecek. Aslında bu neye eşitecek? Yine kira parasına eşit olacak. Yani yüz Y çarpı X eşit olacak. Evet. Buradan Y'leri gönderelim. Hatta göndermişken neleri de gönderelim? Şu sıfırlardan birer tane de atalım çöpe. Şimdi ne oldu burası? altı x artı altmış. Burasında ne kaldı? on x kaldı. Buradan dört x altmış. O zaman x eşittir on beş geldi. Şimdi soru bu mu peki? Diyor ki gruba on kişinin gelmesiyle diyor. Zaten grupta e, kaç kişi var? on beş kişi var. Bir de on kişi de öyle katılacağına göre cevabımız on beş artı ondan ne olacaktır? yirmi beş son gruptaki insan sayısını verecektir. Yani C şıkkıdır. Evet. İçinde dört kırmızı, üç sarı ve beş beyaz boncuk bulunan bir torbadan en az kaç boncuk çekildiğinde kesinlikle aynı renkten üç boncuk çekilmiş olur. Şimdi ben burada şunu söylemek istiyorum. Ee, şanssızlığı burada baz almamız gerekiyor bu tür sorularda. Ee, şimdi yani hiçbir ihtimal kalmamalı. Ee, mesela sana biri dese ki ya peki öyle değil de böyle yapsaydım o zaman e, daha az boncuk seçmemiz gerekebilir miydi? Mesela ben bir örnek vereyim. Şimdi sana diyebilir ki biri o zaman üç tane seçeyim. Niye üç tane? Çünkü işte e, seçtiğim üçü de kırmızı olabilir. O zaman ne oldu? Aynı rengi yakalamış oldun. E tamam. Ee, ya peki şöyle olursa ikisini kırmızı birini sarı seçersen bu üç taneden. Ha, bu olmaz. Doğru mu? Doğru. Peki. Şimdi yapmamız gereken ne o zaman bizim? Şöyle bir parçalama yapalım. Kırmızı var elimizde, sarı var ve beyaz var. Şimdi şanssızlığımız nasıl olur? Bizim amacımız üç tane rengi aynı yakalamak. Şimdi ilkini çektim. Kırmızı geldi. İkincisi keşke kırmızı gelsin istiyorsun. Çünkü bir an önce aynı renge ulaşmak istiyorsun ama şanssızlık sarı geldi.
Ya kırmızı ya da sarı gelsin diyorsun. Hayır, bu, bu sefer gidiyor beyaz geliyor. Sonra ya bir daha çekiyorsun, kırmızı geldi. Sonra şanssızlık yine sarı. Yani bir, üç tane aynı renk gelmemeye çalışıyor. Öyle düşün. Sonra beyaz. Artık bak bu saatten sonra ne e, bir yerinin rengi ne olursa olsun artık kesinlikle üçü aynı renk olacaktır. Çünkü artık her birinde ikişer tane var zaten. Bir tane daha çektiğimiz zaman kırmızı geldiğini varsayarsak olayı bitirmiş oluruz. Sarı için ve beyaz için de geçerli bu tabii ki. O halde bizim en ne yapmamız gerekiyormuş biliyor musun? En az yedi çekim yapmamız gerekiyormuş. Yani cevabımız nedir? C şıkkıdır. Pekala, şimdi bu soru neyin nesi? Her grupta en az bir kişinin bulunacağı on dokuz kişiden iki, üç, beş kişilik gruplar oluşturulacaktır. Kaç değişik grup oluşturulabilir diye sormuş. İlginç bir soru gibi duruyor. Şöyle bir çalışma yapsam. iki, üç kişi diyor. Şimdi iki x artı sonra üç y artı beş z yani eşittir on dokuz bir diyeyim. Yani iki kişi gruptan x tane, bundan y tane, bundan da z tane grup olduğunu düşünsek bunları çarptığımız zaman on dokuzu vermesi gerekiyor zaten. Bunda bir sıkıntı yok. Şimdi ihtimalleri göz önünde bulundurursak. Şimdi ben en yüksek katsayısı olan beşten başlayacağım. Z'nin Z'nin bir olduğunu bir varsayalım. Zaten her birinde en az bir tane olacağı için sıfır varsayamıyoruz. Z bir olsa. Z bir olsa neyle karşılaşacağız? iki x artı üç y. Şimdi bu on beş y. Bu tarafa gitti. Ne oldu? on dört oldu. Oldu mu? Oldu. Pekala. Buradan ilk önce nasıl bir şey yapsak? X ve Y değer tutturacağız. Şimdi X'in yerine bir versem. Bak buraya bir versem. Buraya kaç yaptı? iki. Gitti on iki. He. O zaman bu dört çıktı. Evet, bir dört olabiliyor. Sonra e, biraz önce bir soru çözmüştüm yine e, bununla ilintili. Bundan sonrakileri zaten bulabiliyoruz. Yani ne yapacağız biliyor musun? Bunu karşı tarafın katsayısı kadar artıracağız. Bunu üç artırdım ne oldu? dört. Bunu da karşı tarafın katsayısı kadar azaltacağız. Ne oldu? iki. Şimdi bunu daha artırabilir miyim? Artırırsam mesela bunu üç artırırsam burası yedi olur. Olmaz. Geçer. Yani y'ye sayı kalmıyor. Bak burayı ben üç artırdığım zaman yedi oldu, on dört oldu, y sıfır oldu. Adam ne demişti halbuki bize? En az bir kişinin bulacağı demişti. O halde birinci ihtimali yazıyorum. Şöyle parça parça gidelim. Şimdi bir, dört, z'miz birdi. Bir de dört, iki, bir.
Böyle iki tane durum var zaten şu an. Şimdi burayı bir kesip atalım. Seni bulduk. Şimdi Z'ye iki değerini verelim bakalım. Z'ye iki verelim. Verdiğimiz zaman ne olacak bu sefer? iki x artı üç y. Şimdi ikiyi verdik. on. Ne geldi burası? dokuz geldi. Tamam. Şimdi acaba x'e hangi değer gelir? X'e üç gelse şimdi e, aslında nasıl gitsek? Şu tersten gidelim. Y'ye bir versek üç yaptı. O zaman x ne yapar? altıyı vermesi için üç yaptı. Tamam. Pekala. Şimdi bunu karşı tarafın katsayısı kadar ne yapacağım? Artırıcı, yok azaltacağım. O zaman sıfır oldu bu. Hayır, yapamayız. Evet. Bunda başka değer gelmiyor. Evet, gelmiyor. Mesela şimdi burayı ben hani karşı tarafın katsayısı ikiye iki artırsam ne oldu? üç oldu. E dokuz etti. Buraya sıfır kaldı. Bunu alamayız yani. Bu durumda da şöyle bir şey çıktı. üç, bir ve Z de burada iki olduğuna göre bu da ikiymiş. Yani buraya yazdıklarım X, Y, Z üçlüleri. Pekala, başka ihtimal kaldı mı? Z'nin yerine üç verdiğimizi varsayalım. Bir de son bir hamle. O zaman ne elde ediyoruz biz buradan? iki x artı üç y on beş. Buradan çıktığı zaman buraya da ne geldi? dört geldi. Bu mümkün değil. Çünkü hani bunlar bir, bir bile olsa beş yaptı. Çünkü en az bir dediği için. Bu zaten ne olmuyor? Olmuyor. Yani cevabımız üç tane çıktı. Bu bir, şu iki ve şu da üçüncüsü. Evet. Yani cevap beş. Soruda ne diyor? Aynı yerden saat sıfır iki sıfır sıfırda yüz kilometre hızla bir kamyon ve saat dört sıfır sıfırda yüz yirmi kilometre hızla aynı yöne bir otomobil harekete başlıyor diyor. Şimdi e, şu olayı bir anlayalım. Nasıl bir durum bu? Şöyle bir yolumuz var diyelim. Bir, bir kere daha çizeceğim çünkü ikinci bir olay da var sanki burada. Tamam. Şöyle nasıl bir durum? Şimdi buradan bir araç yola çıkacak. Yani şurası A noktası olsun. Bu kamyon. Kamyon yola çıktı. Şuraya geldi. Tamam mı? Bu burada bir kamyon var. Şu kamyonu dikdörtgen çizeyim. Ve bunun hızı da ne bu arada? yüz. Şimdi saat sıfır ikide çıktı ve sıfır dörde kadar hareket ettiğini düşün. O zaman iki saatlik yol aldı. Demek ki şu mesafe ne kadardır şu an? iki yüz kilometredir. Evet, buraya kadar sıkıntı yok. Şimdi diyor ki saat sıfır dörtte, şu an zaten e, saat sıfır dört burada. Yani buradaki saatimiz sıfır dört sıfır gösteriyor. Peki tam bu anda, bak tam bu anda kamyon yine burada.
Şu tarafa doğru. O anı dondurduk diye düşünelim. Şuradan bir tane otomobil yola çıkacak. Bu da bu tarafa doğru. Bunun hızı da ne? yüz yirmi. Evet, şurası A noktası. Şuraya B noktası dersek burası da B noktası. Öyle düşünelim. Tamam. Otomobil saat kaçta kamyona yetişir diye bir soru sormuş. Şimdi buranın iki yüz olduğunu biliyoruz. Biz yetişmesi için geçen zamanı hesaplamamız gerekiyor. O açıdan da ne yapalım? Yol farkı iki yüz bölü hız farkı, yani yüz yirmi eksi yüz. O zaman buradan çıkan sayı nedir? on saattir. Yani on saat sonra yetişecek. Peki otomobil saat kaçta kamyona yetişir dediğine göre yani bu saatten sonra on saat olacak. O halde cevap nedir? Buna on saat eklediğimiz zaman on dört sıfır sıfırdır. on saat ekledik dört sıfır sıfıra, cevap on dört sıfır sıfır, yani E şıkkında geldi. Evet, bu testi de bu şekilde bitirmiş oldum. Görüşürüz.